Spor haberleri foto galeri kulüpte ortalık karıştı, olan Galatasaray'a oldu, Ugarte transferini çıkmaza sokan gelişme. Orta sahasını güçlendirmek isteyen Galatasaray'ın gündeminde yer alan Manuel Ugarte'nin transferi, Manchester United'da yaşanan gelişmeler nedeniyle çıkmaza girdi. Galatasaray'ın orta sahaya yapacağı takviye için gündemdeki isimlerden birisi olan Manchester United'ın Uruguaylı futbolcusu Manuel Ugarte'nin transferinde beklenmedik bir gelişme yaşandı. İngiliz devinde Ruben Amorim'in sözleşmesinin feshedilmesinin ardından, geçici teknik direktörlük görevine Darren Fletcher getirildi. Manu'nun eski oyuncusunun, Ugarte transferini beklemeye aldığı ileri sürüldü. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Fletcher, Manuel Ugarte için yönetimden beklemelerini talep etti ve oyuncuyu birkaç hafta kendisinin görmek istediğini söyledi. İskoç teknik adamın talebi doğrultusunda, yirmi dört yaşındaki futbolcunun Şubat ayının başına kadar takımda tutulması bekleniyor. Haber detayında, Galatasaray cephesinin transferde ısrarını sürdürdüğü ve oyuncunun da gitmek için kulübüne baskı yaptığı ifade edildi.